Türkiye'de girişimcilik okulda çok öğretilen bir konu değil. Acaba maaşım yatar mı, sigortam yatar mı? Gerçekten kan ter gözyaşı. Yani çok fazla biliyorsun şirket doğuyor. Ama bir o kadar da Türkiye'de kapanıyor. Çalışma dönemi çok yoğun geçen bir çocukluğum vardı benim. Çalışmak zorunda olduğumuz dönemde olması sebebiyle haliyle o yaz dönemi çalışma hikayemiz epey e, yüksekti. Her yaz dönemi çalıştığımı söyleyebilirim aslında. Yaptığım bütün işler her yaz dönemi farklı sektörlerde çalışmanın bugün vermiş olduğu epey keyifli konular var. Yani iyi ki dediğim konuların başında geliyor aslında. Yani zorluklar yok muydu? Elbette vardı. Ee, ama o zorluklar bugün yapmış olduğumuz işte aslında kriz ortamlarını nasıl yöneteceğimize kadar bize birçok katma değer bence sağlamış. Ben bugün de aslında genç bütün arkadaşlarımıza belki de önerilerimin en başında geliyor. Yani okul hayatlarını dolu dolu geçirmeleri, çalışmaları, bir şey alıp bir şey satmaları. Ben kendi çocuğuma bile bugün benim iki tane erkek çocuğum var ve onlara bile artık böyle birlikte dışarı çıktığımızda o malı alıp satma hikayelerini, şirketlerin para kazanmasını küçük otuzar saniyelik böyle akışlarda bahsetme gereği duyuyorum. Çünkü bence önemli bir konu. Türkiye'de girişimcilik okulda çok öğretilen bir konu değil. Doğuştan gelen bir tarafı var. O azimli olmak, çok çalışmak, üretmek, batmak, çıkmak için tekrar yeni bir şey üretmek. Onlar bence biraz böyle kısmen genlerle gelen, kazanılmış, doğuştan kazanılmış hikayeler olabiliyor. Ama bunu geliştirmek, bir tık öteye götürmek, onu para kazanacağım bir modele çevirmek, daha fazla insanın faydalanabileceği bir havuza döndürmek için yapmamız gereken konuların başında geliyor bence. Ben kurumsal hayattan startup ekosistemine geçerken bundan on yıl önce o orayı bırakmak çok zor gelmişti bana. Ve geçtiğim yıl bugün hala işte ortaklarım dahil aramızda konuşurken bunun esprisini yapıyoruz. Ve acaba maaşım yatar mı, sigortam yatar mı, sağlık sigortam olur mu gibi kaygılarla ben e, ekosisteme giriş yapmıştım. Bu arada yani aile de böyle çok hani böyle beyaz yaka, full profesyonel üst düzey yöneticilerden oluşan falan bir hikayeye sahip değildi. Yani o kurumsaldaki korku bana aileden gelen bir korku değildi. Benim o on yıllık hikayemin yarattığı bir endişeydi aslında. O geçtikten sonra şunu görmek çok güzel. Hareket alanına sahip olmak, o alanda yetki ve karar verebildiğin konularda başarılı sonuçlar almak, o girişimcilik ruhunu çok daha seri bir şekilde ön plana atıyor. Ve Buraya zaman ayırmalıyım, burayı geliştirmeliyim, burası beni daha fazla mutlu ediyor'yu bana gösteren hikaye o geçiş olmuştur. Gerçekten kan ter gözyaşı. Yani tek başına isen daha zor. E, bazen çok ortakta oluyorsun ama o kararları yayabileceğin bir parasal konfora sahip olmuyorsun. Yine zamana ihtiyacın var. Yine aslında kan ter gözyaşı. O yüzden yani belli ölçüde bir konfor. Bu şu demek değil ama yani. Evimi aldım, arabamı aldım, yazlığımı aldım, evimi kurdum, girişimci olacağım. Öyle bir şey değil yani girişimcilik. Para Türkiye'de, Türkiye gibi bir pazarda her zaman kazanılabiliyor. Eğer yeteneklerinize inanıyorsanız bence harekete geçmenin zamanı yok yani. Her geç kaldığımız zaman o yeteneklere ayıp ettiğimiz zaman olarak bence yer alıyor. Startup ekosistemine girişimim aslında Türkiye'de yeni bir yazılım ihtiyacına ihtiyacının olduğu, regülasyonun çıktığı ve Türkiye'deki bütün KOBİ'lerin, büyük müşterilerin, enterprise dediğimiz büyük ölçekteki o uluslararası şirketlerin zorunlu olarak kullanmak zorunda kalacağı bir yazılım konusu çıktı. Adı e-fatura. Ve e-fatura business'ında bir zorunluluk vardı, regülasyon vardı. Zorunlu olan, kullanmaya zorunlu diye yorumladığımız bir ürünü satmak, gönüllü kullanıma bağlı olan bir ürünü satmaktan çok daha kolay. Satmak zorundasın değil, almak zorundalar o ürünü. Yani o şirketler o regülasyona uyumlu hale gelmek zorunda. O bir fırsattı teknolojik olarak. Bir şirket satın almanın başarısı o şirketi entegre edip mevcut sahip olduğu gelirlerini daha yüksek seviyeye çıkardığınız zaman başarılı hale geliyor. Başarısızlıklar da bence aynı ölçüde bir dakika bu iş bir probleme dokunuyor, bir derdi çözüyor inanca çevirdiğin zaman ekiple beraber çok iyi bir yere oturttuğun, iyi bir serüvene dönüştürebiliyorsun bu işi. Herkesin ürünü var bir defa, şunu kabul etmeliyiz yani. Herkes bir ürün anlatıyor, herkes bir teknoloji anlatıyor, bir yazılım anlatıyor. Onun ne kadarı yazılım, ne kadarı teknoloji, ne kadarı opere bir iş, işi kimse anlatmıyor. Ee, yazılım ve teknoloji tarafında Türkiye'de tabii çok büyük fırsatlar olduğu ortada. Yani çok fazla biliyorsun şirket doğuyor. Ama bir o kadar da Türkiye'de kapanıyor. Ama bu Türkiye'ye özel de bir durum değil mesela. Amerika'da teknoloji odaklı kurulan şirketlerin yani yüzde yetmişi sekseni kapanışa uğruyor. Dolayısıyla çok az kısmı yaşıyor.
Şirket kurma işi regülasyonel bir iş aslında. Yani kendi kuruyor olabilirsin ama regülasyonu ortadan kaldırmaz. Bazı gereklilikler vardır. Yani bu otorite nezdinde regülasyonlara uyumlu o işi yapmanın bir takım zorlukları ve zorunlulukları vardır. Ama tercih edilmenizin sebebi regülasyonel bir iş yapıyorsanız güvenilir partner arayışı olması pazardaki müşterilerin. Sadece bir şirket kuruluş platformu değildir Mükellef aslında. Mükellef Türkiye ve dünyadaki bütün mikro şirketlerin ve KOBİ'lerin şirket kuruluşundan vergiye kadar o ihtiyaç duyduğu aradaki bütün enstrümanları da sağlayan uçtan uca bu hizmetleri ve servisleri, ürünleri alabildikleri bir teknoloji platformu. Biz bugün binlerce müşterimiz var. Türkiye'deki büyümemizi aynı şekilde devam ettiriyoruz. Amerika ve İngiltere'de artık Türkiye gibi bizim binlerce müşterimiz var diyebiliyoruz. Müşteriyi memnun etme konusuna odaklıyız. O yüzden ürünümüze, yazılımımıza özellikle son dönemde çok yatırım yaptık. Bugün işte yeni yayına almış olduğumuz ürünümüzün artık müşterinin o üründe, mobil uygulamada yaşadığı, yani bankaya girdiği kadar bizim uygulamamıza girmek zorunda kaldığı bir dünyaya geçmiş olduk. Amerika'da şirketiniz var, İngiltere'de şirketiniz var, Türkiye'de şirketiniz var. Bütün şirketlerin sahibi sizsiniz. Bizim platformumuzda tek kullanıcı adlarıyla artık bütün ülkelerindeki şirketlerini platform üzerinden yönetebiliyorlar. Ve Türkiye'deki şirketi seçtiğinde Türkiye'de sahip olduğu regülasyonel konular, Amerika'daki şirketini seçtiğinde Amerika'da sahip olduğu regülasyonel konularla e, platformun dönüşümünü de izleyebiliyorlar. Şirket kurulduktan sonra aslında kolay dediğimiz birçok şeyi kolaylaştırarak biz e, başlıyoruz. Dijital dokümantasyon işi, yani şirketimin kuruluş sözleşmesi, ticaret sicil gazetesi, ana sözleşmesi, sonra diğer tedarikçileriyle yaptığım sözleşmeler, müşteri sözleşmeleri, hukuk, muhasebe, finans tarafında yapmakla zorunlu olduğum sözleşmeleri dijital ortamda topladıkları o dokümantasyon platformunu onlara sunuyoruz müşterilerimize. Sonra çok hızlı onların şirket kuruluşlarını gerçekleştiriyoruz. Bunların statülerini uygulama üzerinde çok hızlı ve seri bir şekilde takip edebiliyorlar. Aldıkları bildirimlerle şirketinin ne durumda olduklarını izlerken müşteri ticari hayatına başlayabiliyor. Ve o ticari hayatına başlarken ilk ihtiyacı olacak konu fatura düzenleme ihtiyacı. Yani malı var sattı, ürünü var sattı, para kazanmaya başladı. Bizim platformumuzda girip fatura düzenleme programından faturasını düzenleyebiliyor. Onun P D F'ini alıyor, istediği yerde paylaşabiliyor haliyle. Ve sonra bu ticaretlerine Bağlı olarak vergi beyanında bulunmaları gerekiyor. Biz onu regülasyonlara uygun bir şekilde hazırladıktan sonra o formları müşterilerimizin mobil uygulamasından görüp onayladığı, beyannamesinin verildiği, geri bildirimini aldığı, onaylı beyannamesini gördüğü, tahakkuk eden vergisiyle beraber ödeyeceği vergiye kadar olan süreci dijitalleştirdiğimiz bir modelle artık müşterilerimize bunu sunuyoruz. O yüzden ticaretinin büyümesiyle banka hareketleri oluşan müşterimizin bütün o hareketlerini alıp vergiye dönüştürdüğümüz ve müşterilerimizin artık vergi formlarını da vergi süreçlerini de dijitalize ettiğimiz bir model yaratmış oluyoruz. Biz bunun yanına, bu ürünün yanına bir de bütün ülkelerde ihtiyaç duyulan sanal ofis ürünümüzü açmış oluyoruz. Yine platformda bugün Türkiye'deki bir müşterimiz platforma girip Amerika'da sanal ofis lokasyonu seçip alabiliyor. Onun yanına yine mikro işletmelerin ve KOBİ'lerin ihtiyaç duyduğu bir markanız var, büyümeye başladınız, iş biraz palazlanıyor, geliriniz olmaya başladı. Artık o markayı tescil ettirmek istiyorsunuz, markanızı tescil ettiriyorsunuz. Dolayısıyla bütün KOBİ'lerin ihtiyaç duyacağı bütün o, o enstrümanları platform üzerinde yeni yüzümüzde toparlayıp müşterilerimizin hizmetine e, açmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yani çok hızlı soru sor, cevap al.
Evet.
İhtiyacın kadarını sor, ihtiyacın kadar olan kısmını al ama hızlı olsun. Bunu hepimiz seviyoruz yani.
Evet.
O yüzden o hızı ı, sekteye uğratmayacak bir modelde bunun dijitalize olduğu, mobil uygulamada bildirimlerle yönetildiği bir senaryo. Müşterinin bizim uygulamalarımızda her gün yaşadığı bir senaryo. Epey uzun zamandır üzerine çalıştığımız bir konuydu. Yeni ürün yüzüyle bunu hayata geçirmiş olduk. Yeni üründe artık e, mükellef asistan üzerinden, A I üzerinden bu şeyi, e, cevapları çok hızlı alabilir duruma e, geliyor. Yani bugün e, bizim Türkiye'deki bir müşterimiz Amerika'da bir şirket kuruluşuyla ilgili bir soru sorabiliyor. Ya da İngiltere'deki bir şirketinin e, abonelik bitiş tarihini sorabiliyor. Türkiye'deki şirketinin vergi numarasını, Türkiye'deki şirketinin Mersis numarasını da sorabiliyor. Geçen ayki beyannamemi gösterebilir misin diye de sorabiliyor. Benim ticaret sicil numaramı da söyleyebilir misin diyebiliyor. Mersis numarama ihtiyacım var, benimle paylaşır mısın da diyebiliyor. Yani şimdi bu konular çok basit ve kolay konular aslında ama müşterilerin kolay ve basit dediği konuları biz aynı kolaylıkta erişebilir hale getirdiğimiz zaman kıymetli bir iş yapmış oluyoruz.
Evet.
O yüzden yeni üründe birçok özellikle bunlara yer vermiş oluyoruz. Şimdi bizim yani KOBİ segment ve KOBİ üstü müşterilerimiz var artık. Dolayısıyla müşterilerin beklentilerine yönelik bir segmentasyona gitmeyi tercih ediyoruz biz. Bu ne demek aslında? Yani böyle light, daha böyle E, basit paketlerde yüzde yüz teknoloji konumlandırmanız mümkün. Bugün Brezilya'dan bir müşteri adayı bizim platformumuza giriyor. Amerika'da şirket kurmak, tax return çözümü almak ve sizin fatura düzenleme programınızı kullanmak istiyorum diye bize gelip aboneliğini seçip kredi kartını verdikten, bizim müşterimiz olduktan sonra şirket kuruluşunu ürünümüz yapıyor. Ama tek tek böyle yüzlerce, binlerce o, o kuruluş ve müşteriyi yönettiğimiz senaryoda mesela orayı bir iki arkadaşımızla yönetiyoruz. Bu temelde orası yüzde yüz operasyona devredilen bir hikaye olsaydı Mertcan, o zaman oraya on kişilik bir departman kurmamız gerekiyordu. Çünkü bu iş yüz tane müşteriyi yönetmek üzerine kurulan bir iş değil. On binlerce müşteriyi büyük ve memnuniyet verici bir hizmet kalitesinde yönetmeye odaklı bir hedefi ile yola çıkıyor ve devam ediyor bugün. O yüzden orada ürünü de yazılım ve teknolojiyi kullandığımız e, senaryolarda daha hızlı büyümeler görüyoruz. Asıl amacımız da buydu. Herkesin ürünü var abi bu arada. Herkesin yazılımı var, herkesin platformu var. Yani kimle ben otursam şöyle bir ürünüm var deyip ya bana ekranda bunu anlatmaya başlıyor. Yani Türkiye'deki girişimcilik bu. Kötü bir şey değil bu arada. Yani bir değerli diyeceğimiz bir, bir şey var. Bir aset aslında o. Ama şirketi değerli kılan konu o değil. Yeterli değil. Yani en baba ürünün de olsa abi satamıyorsan değeri yok ki. Yani gelir yoksa değeri yok o işin. Günün sonunda gerçek olan bir şey var yani. Şirket geliri kadar değerli. Yani şirket karlılığı kadar değerli. Şirket e, işlem hacmi kadar değerli. Şirket personel sayısı kadar değerli değil. Ve e, bütün girişimciler bence ürünlerini bebekleri gibi görüyorlar. Ben bunun çok tehlikeli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, ya şöyle hikayeler var etrafımda ya benim çok yakınımda. Ya üç yıl dört yıl boyunca ürüne, yazılıma yatırım yapan, o bebeği pamuklara saran ama üç dört yıl içerisinde gelir yazma başarısı göstermeyen girişimler var. Ve yine söylüyorum, büyük emek var. Çok da başarılı ürünler. Çok iyi teknolojiler, çok iyi yazılımlar, büyük problem çözüyor. Ama gelir var mı, müşteri var mı, nasıl büyüteceğiz bu işi konuları da biraz eksik kaldığımızı düşünüyorum. Bugün çok hızlı karar alıyoruz yani biz şirkette. Hızlı karar almak zorunda oluyoruz. Yani bizim boyutumuzda olan bütün girişimler günde yüz karar alıyorsa Yani o, o işi kurumsal boyutta yapan şirket günde beş karar çıkartıyor. Dolayısıyla beş karardaki hata olasılığınız, yüz tane aldığınız karardaki hata olasılığına göre e, burası çok daha yüksek. Yani burada potansiyel var yani. Tecrübe ettiğimiz konularda bile bence hata yapabiliyoruz. İkinci yaptığımız hatalar da oluyor. Önemli olan şu bence. Girişimci kadar ekipteki arkadaşların da hata yapabileceği alanları onlar, onlara vermek. Aynı hataları ekibin yapmasını sağlamak bence önemli bir konu. O el ayak titretmemeli. Yani girişimci nasıl kendi yaptığı hatada neyse abi olacak deyip geçebiliyoruz yani bence çok hızlı. İyi yanlarımızdan biri. İşte hata sayısı da çok böyle yani sınırsız olmamalı abi yani. O bir yerde dur olmalı. Bir dakika çok hata yapıyoruz. Bir dakika bunu üçüncü kez tekrarlıyoruz. Müdahale etmemiz gereken yer elbette olmalı yani. Yoksa yap abi sen on tane daha yap, yirmi tane daha yap. Yani o da bence şey şirket için kabul edelim zarar verecek bir boyuta gelebilir. Ayarı ve dozu bence iyi ama yani ekiplerin ben mesela yani ekiplerin karar alması, aksiyona geçmesi, reaksiyon göstermesi müthiş keyif veren bir konu bana. Ee, biz bu bugün yani bizim on binden fazla aktif kullanıcımız var. iki bin yirmi üç yılında yaklaşık altmış kişi aramıza dahil oldu. Bizim için iyi bir büyüme yılıydı. Hem gelir anlamında hem çalışan anlamında epey hareketli bir yıl geçirdik. iki bin yirmi iki yılı gelirimizi biz iki bin yirmi üç yılında üçe katladık. Bugün iki bin yirmi dört yılı ilk yarı yılı bitirdiğimizde rakamlara baktığımızda ilk yarı yılda geçen yıl gelirimizin üzerinde bir gelirle kapattık. Sene başı yaptığımız bütçeyi devam ettiriyoruz ve o büyüme hedeflerine göre yine gelirde üç x'lik bir büyüme hedefiyle koşuyoruz. İki tane brandingimiz var bizim. Bir mükellef, biz Türkiye'deki bütün Türk müşterilerimizi mükellef markamızla yönetiyoruz. Yabancı müşterilerimizi de Workhy markamızla yönetiyoruz. Bizim gelirimizin bugün yüzde kırkı döviz gelir. Yani Amerika ve İngiltere işimizden elde ettiğimiz gelir şirketin gelirinin yüzde kırkına yaklaşık denk geliyor. Her iş satılmak zorunda değil bu arada.
Değil mi?
Yani her iş yatırım almak zorunda değil. Her iş e, illa exit'a gitmek zorunda değil. Yani bunun çok farklı yöntemleri var artık yani. Türkiye'de bile regülasyonlar bence farklılaştırıyor bu işi. Bir kişinin, iki kişinin vitrinde olan insanların olmadığı zamanlarda şirketi e, büyütebilen ekipleriniz, organizasyonunuz ve bir iş modeliniz varsa kıymetli bir şey yaratmış oluyorsunuz.
Hiç inan böyle emekli olayım, şu yaşta emekli olayım, şuraya yerleşeyim. Hiç öyle bir planım yok yani. Ben ülkemde iş üretmeyi, buradaki dostlarımla, arkadaşlarımla, ortaklarımla, etrafımızdaki çalışma arkadaşlarımızla, bizim ekosistemimizdeki iş ortaklarımızla büyümeyi, ülkeye yatırım yapmayı, ülkeden çıkan hikayeyi globalleştirmeyi, yurt dışında kazandığımız parayı ülkemize getirmeyi, ülkemizden büyümeyi, büyütmeyi seviyorum. Bu ne olursa olsun, yani bu bunun ben tutku olduğunu düşünüyorum. O tutkuda da ben de işte kırk bir yaşındayım, hiçbir erime olmadı. elli yaşında olur mu, altmış yaşında olur mu görürsek inşallah. İnan hiç düşünmedim oraları ama önümüzdeki o sahip olduğumuz işin kıymetini bilip bu işi geliştirmek, daha da faydalı bir modele dönüştürmek için sadece çalışıyoruz.